Dünyaya dair ve bunun dünyanın en önemli ülkelerinden biri olan Türkiye'ye dair bir planları ve projeleri vardı. İşte e, renkli devrimler, Arap baharları vesaireler falan. Türkiye'de Gezi Parkı olaylarıyla başaramadılar. on yedi yirmi beşle başaramadılar.
on beş Temmuz'da
on beş Temmuz'la başaramadılar. Şimdi de böyle bir yöntemle, bakınız ben bir şey söyleyeyim. Belediye seçimlerinde danışmanlar nereden geldi?
Gelmedi.
Kimlerin danışmanlığını yaptılar Amerika'da? Obama kimdi? Dünya siyasetinde ve dünya tarihinde neyi temsil ederdi? Selman Bey açıkladı. Küreselcilerin temsilcisiydi. Peki Obama'nın reklamcısı kimin Türkiye'de reklamcısı oldu? Hmm. Danışmanı oldu? Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı oldu. Dolayısıyla e, C H P'yi bir şeye dönüştürmek ve bunu dönüştürürken de e, ikna edemediklerini parayla satın alarak C H P'yi ele geçirip bir şeye dönüştürmek gibi bir amaçları vardı.
satın alarak.
Ee, gelinen noktada
Tabanın da bölündüğüne inanıyor musunuz?
taban da bölündü. Taban da bölündü.
O zaman ikinci parti görünüyor.
Yani bakın ben öyle bir narsizm ve öyle bir kibirden kibir var ki işte de, e, söylentiler var ve söylentilerin ciddi olduğu da söyleniyor. Kurulacak partinin ismi Ekim Partisi. Ekim ismi Ekrem İmamoğlu'nun Eki, İmamoğlu'nun, Ekrem'in Eki, İmamoğlu'nun iminden Ekim Partisi. Böyle bir narsizmle karşı karşıya C H P. Böyle bir narsizmle karşı, böyle bir
Allah'tan Özgür Özel de Ozan Özöz Partisi olacaktı. Ha?
şey, en öz Ekim Partisi de olabilir.
<laughs> Öz Ekim falan yapsınlar da.
<laughs> Öz Ekim de olabilir yani.
<laughs>
Şimdi
Özgür'ü de oradan <laughs> gönlünü alsınlar.
<laughs> ya gönlü alın.
Öz, Öz Ekim falan böyle. <laughs>
Şimdi